Bak kardeşiniz olarak söylüyorum. Bayram gecesini aman gafletle geçirmeyin. Çünkü niye? İnsan artık lan nasıl olsa Ramazan da bitti, tamam bayrama da girdik diye bir nefis havlu atmak istiyor. Yok. Belki de Ramazan-ı Şerif'in en lezzetli yeri bayram gecesi arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Ya şimdi bir ay çalışmadık mı? He. Ücret isteyeceğiz daha mübarek. Sen şimdi işçi efendim bir ay çalışıp çalışıp neyin yolunu gözlüyor de bakayım. He? Maaşın yolunu gözlüyor. Diyelim maaşı ayın 15'inde alacaksa iple çekiyor değil mi o maaş günü? Niye? Bugün ayın kaçı Sofi? 12. Ulan daha maaşa 3 gün var yani. <laughs> Daha maaşa 3 gün var diyor ya. Şimdi bayram gecesi bizim ücretimizi almamız gereken gece. O yüzden arkadaşlar aman aman fitesi boşa atmayın. Bayram gecesine çok az kaldı. 3 gün kaldı. Maaşa 3 gün var bak. <laughs> Maaşa 3 gün var. Herkes o gecede mutlaka yönelsin Rabbisine, böyle nazı niyaz etsin. Ya Rabbi kırık dökük oruçlar tuttum, beceremedim. Ya Rabbi kırık dökük hatimler okudum, beceremedim. Ya Rabbi kırık dökük teravihler kıldım, beceremedim. Ya Rabbi kırık dökük zekatlar verdim, fitreler verdim, beceremedim ya Rabbi, beceremedim. Ama ya Rabbi ne yapayım Allah'ım, senden başka da gidecek yerim yok. Ücretimi de senden başka kimse vermez, veremez, senin gibi kimse veremez. Ya Rabbi geldim huzuruna. Allah'ım bu kuluna da ya Rabbi katından dünyaya ahirete ait maddi manevi güzellikleri ver Allah'ım diye böyle Mevla'ya nazu niyaz etmek lazım. Kopartmak lazım. Allah'ımızın hazinesi geniş arkadaşlar. İsteyelim. Bak sonra merak ediyorsunuz. Ulan pandemi zamanı Emrullah Hoca nasıl arabayı sıfırladı diye. <laughs> Tamam mı? Mesela merak ediyor adam şimdi. Tamam, ben sana şifreyi söyleyeyim işte. Gideceksin. Ya Rabbi senin için aç kaldım. Ya Rabbi senin için helal olan hanımımdan uzak durdum. Ya Rabbi senin için susuz kaldım. Sen dedin diye ya Rabbi bunları yaptım. Ya Rabbi sen buyurdun hadisi kutsinde. Es-siyamu li ve ene eczi bihi. Onu ben mükafatlandıracağım. Oruç ancak benim için tutulur. Onu ben mükafatlandıracağım dedin. Ya Rabbi şimdi çalışma vakti bitti. Yani Ramazan'ı kastediyorum ha. Yoksa Ramazan'dan sonra seccadeleri kaldırmayın ha. Yani 5 vakit namaza devam. Orucu kastediyorum, teravihi kastediyorum. Tamam mı? Mesela mukabele. Mukabelelere yine devam. Yine devam. Mesela bizim kültürümüzde biliyorsunuz, kültürümüz derken yani güzel bir edeptir. Bizim kıraat edeplerindendir. Cenab-ı Hakk'ın çok hoşuna gidiyor bu. Mesela diyelim ki bir hatim yaptınız. Geldiniz, okudunuz, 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 okudunuz. Minel cinneti ve nas dediniz. Bitti. Ne yapacağız şimdi? Kur'an'ı kapatacağız öyle mi? He?
Yok. Tekrar en başa döneceksiniz. Burada bak göstereyim şöyle. Burada Fatiha var. Burada da Elif Lam Mim. Bu Fatiha okunacak. Bakara suresinden de bu Elif Lam sonuna kadar okunacak. Ne demek bu biliyor musun? Ya Rabbi ben senin kelamını bir aydır okuyorum ama doyamadım. Yeni bir hatim başladım ya Rabbi diye. Tamam mı? Ne kadar Mevla hoşuna gider ya. Tabii ya, tabii ya. Nişanlılık dönemlerinizi hatırlayın. Aranızda evliler varsa. Ya bir şeyi unuttum bahanesiyle bir daha geliyordun nişanlını görmeye. Ya anne şunu unuttum diyorsun kayınvalideye. Çağırsana Çiğdem'i, Ayşe'yi artık neyse işte. <laughs> Efendime söyleyeyim bir şey söyleyecektim falan diye. Yalan. Eve gittikten sonra mesaj çekiyor. Kız seni bir daha göreyim diye öyle yaptım ha. <laughs> Şimdi Rabbimizin kelamı bu. Bunu şimdi doymamak lazım ya. Bir insan Allah'ın kelamına doyar mı ya? Ya çok zengin bir adamla oturdun mu diyorsun ki ecük daha oturak. Ulan belki ağzından şuna da biraz bir şeyler verin diye bir şey çıkar diyorsun ya, değil mi? He? Veya ne bileyim çok makamlı bir adam diyelim, kaymakamı, valisi, yukarı doğru çık işte. Efendim ulan diyorsun azıcık daha otursun da bir tenhada yakalarsak biz müşkilatımız vardı söyleriz falan diyorsun, halleder. Bizim millet yani böyle yüksek rütbeli bir adam görmesin hemen kulağına eğiliyor. <laughs> Hemen kulağına eğiliyor. Ya o da senin gibi beşer be kardeşim ya. Bak ben sana burada daha büyük makamları söylüyorum. Rabbimizin huzuruna gel iste. Ne zaman? Bayram gecesi. Bayram gecesi tam isteme gecesi arkadaşlar. Bayram gecesi tam, aman bu geceyi gaflette geçirmeyelim ha. Bak 30 gün çalış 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 çalış, sonra ben bir şey istemiyorum ya. Olur mu ya? İsteyeceksin. Tam istenecek yer. İsteyeceksin. İsteyelim arkadaşlar. Hep beraber isteyelim. Kendin için istemiyorsan aç ellerini ya Rabbi. Emrullah hocama dünya ahiret aziz et de ya. Mübarek kendin için istemiyorsun. Belki ne bileyim ihtiyacın olmayabilir yani ama ihtiyaçsız adam yok. İhtiyaçsız adam yok.